Eşkıyayı bulup cezasını kestik. Mağdur olan tüccarların da zararını bizzat ben karşıladım. Duyduklarınıza değil, gördüklerinize itimat edesiniz. Eğer tüccarla konuşmuş olsaydınız, her şeyi daha iyi anlardınız.
İtimat ha? İtimat. Bir de bizden itimat beklersin ha? Seni soysuz katil. Buradan sağ çıkmana izin vermeyeceğim. Bunun bedelini ödeyeceksin.
Ne diyorsun sen Vasilius?
İmparatorun mabeyincisi yolda kayıların saldırısına uğramış efendim.
Ne?
Ne oluyor Doğan kardeş?
Belli ki Ulak fitnenin fitilini ateşledi kardeşler.
Ertuğrul Bey'im içeride pusatsız.
Ne edeceğiz?
Beyimizi yalnız da pusatsız da komayacağız.
İmparatorun mabeyincisini öldürdüler. Yakalayın onları.
Kardeşler, buradan sağ çıkamazsak hakkınızı helal edin.
Helal olsun Doğan kardeş.
Biz daha ölmedik kardeş. Daha beterlerinden sağ çıktık. Bundan da çıkarız evelallah.
Çok, çok üzgünüm efendim. Kayıların baskınında kızınız Helena da varmış. O da kaleye geliyormuş.
Kızım! Helena!
Kayılar benden habersiz kuş uçurmaz. Belli ki birileri bizi karşı karşıya getirmek ister. Sakın bu fitneye düşmeyesin Tekfur.
İzin verin geberteyim efendim.
Seni kendi ellerimle geberteceğim. Uğursuz Türk!